Önemli bilgilerden sizleri faydalandıracağız inşallah. Şimdi hafızlık namazını soruyorlarmış, anlamamışlar. He? Rize'den falan dediler vesaire. Burada ne diyor? İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet ediyor. Derginin son sayfası. 96. sayfa. Son. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas'a bir gün buyurdu ki sana bir hediye vereceğim. Cebrail aleyhisselam onu bana öğretti. Hıfız kabiliyeten, yani Kur'an'ı ezberleme hafızanın artması için. Buyur ya Resulallah dedi. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem safranla, bak hadis-i şerifte geçiyor. Ben size safran mürekkep diyordum. Değil mi? Siz şimdi bunu nereden çıkarttın? Diyemezsiniz. Çünkü hadis-i şerifte de bu burada zaferan diyor. Zaferan, safran. Bunun mürekkebi var. Buluyorsunuz. Ama tabii ucuz etin yanisi var. Pahalı etin yanisi var. Yani onun kalitelisini bulmakla hakiki safran bulsan iyidir. Safran da biraz bayağı pahalı bir malzemedir. Zerde yapıyorlar ondan ama zerdeye de böyle azıcık suyundan damlatıyorlar bazı kere. Ama kaliteliler çok iyi safran kullanıyorlar. O da biraz pahalı oluyor. Zerde var ya yiyorsunuz. O da esası safran ha. Safrandan yapılıyor. O sarılık nereden geliyor? Mübarek adam. Ama boya da koyarlar bu millet. Başka dava. Şimdi safranla yazacaksın. Fatiha yazacaksın. Bir Fatiha. Hiç eksik harf koymayın. Harekeye lüzum var mı? Yok. İzah diyorum yani. İzah istemişler. Harekeye lüzum yok. Harfler aynı yazılacak. Kul felak nas. Kul felak kul nas yazarsın. Kul vallahu. Birer tane biraz. Sonra Yasin. Sonuna kadar. Sonra İzâ Veka. Sonuna kadar. Sonra Mülk Suresi. Sonuna kadar. Sonra Haşr Suresi. Haşr. Levenzellâ'nın suresi. Sonuna kadar. Hoca efendi bunu hiçbir tabak almaz diyorsun. Ben de sipariş verdim şeye, Kütahya'ya. Ha burası kadar tabak yaptırıyorum ha şimdi. Öyle mi diyeceğim yani? Mübarek adam. Mübarek adam. Sen de ne yaparsın? Bir tabak bitti, bir porselen devam. Bir porselen daha, 3-4 porselen pilavları yapıyorsunuz ikide bir. Milleti çağırıyorsunuz kazan kalan yemekleri. Porselen yok mu? Ha, birkaç tane harfleri eksik etmeden yazılacak. Anladım. Kim yazacak? Ben bilmiyorum yani. Düzgün yazan birine yazdırın. Sonra efendim temiz bir su. Temiz şimdiki içme suları yani. İçme suları var temiz. Musluk suyla Allah alem temizdir ama. Temiz bu su ona döküyorsun. Yalnız bu şimdi suyu ne zaman döküyorsun? Seher vakti diyor. Şimdi tabii ki ben de izah etmemişim hakikaten. Millet de yanlış. Adam diyecek ki bu kadar şeyi seherde nasıl sığdırayım yazdım ha. Kardeşim yazmayı önceden yapabilirsin.
Hazır olur. Ne zaman dökeceksin yani? Onu döktüğün zaman o suya çıkacak. Safran çözülüyor. Seher vakti suyu dökeceksin demek istiyor. 3 miskal luban diyor. 3 miskal luban. Ne demek bu? Takriben 13 gram kadar günlük sakızı. Bunun da hakikisi var, sahtesi var. Araştırın. Mısır çarşısında şurada burada vardır. Günlük sakızı denir buna. Bu hafızayı açmakta birebirdir. Başka şeylere de çok faydası var. 13 gram günlük sakızı, 10 miskal 43 gram beyaz şeker, bildiğimiz normal şeker. 10 miskal 43 gram bal. Balın da iyisini bulursan, şekerli olmayan halis bal bulursan çok makbule geçer. Çünkü bu bir kere yapılıyor. Bunlarla efendim birlikte aç karnına içersin diyor. Şimdi sen burada ne yaptın? Yazıları önceden hazırladın mı? Hazırladın. Seher vaktinde suyu buna döktün mü? Döktün. Ondan sonra günlük sakızı, beyaz şeker, balı da birbirine kattın mı? Macun gibi yaptın. Ona efendim suyu da, bütün ayetleri de suya çektin mi? Çıkarttın mı suya? Çıkarttın. Suyu da bunların üzerine dökersin. Bu yaptığın macunun üzerine suyu dökersin. Bir kere de yeniyor bu. Bir kere de yeniyor derken çok da bir şey değil ama tabii bana mesela şeker hastasına falan uymayabilir. Ayrı dava. Yani şeker hastasına aşırı gelir. O zaman da mesela insülini fazla vurması lazım falan. Onu dengelemesi lazım hastaysa. Sağlam adam işi. Ondan sonra sen efendim bunları aç karnına hiçbir şey yemeden evvel Eûzü Besmele güzel ihlas ile beraber bunu yersin. Ha tabii ki suyu da o şeye macunun üzerine suyu içirirsin, yedirirsin suyu hepsine. Ondan sonra suyu içersin. Sudan arta kalan katı maddeyi de yersin. Anladınız mı? Var mı anlaşılmayan bir şey? Ondan sonra içtikten sonra 2 rekat namaz kılacaksın. Seher vakti. Yani bu namaz da ne kadar sürer? İmsaktan evvel bitmesi lazım. İmsaktan sonra nafile caiz değil. Yani imsak kaçta? Ona göre hesap edersin işte 5'e 3 kala diyelim şimdi. Sen şimdi imsaktan evvel yani işte ona göre hesabını yap. Mesela Kulüvallah ne kadar okuyorsun? Bir rekatta, iki rekatın bir rekatında 100 Kulüvallah. Ondan sonra ne diyor? 2 rekat kılacaksın. Her rekatta 100 Kulüvallah okuyacaksın. 50 Fatiha okuyacaksın. Yani burada hadiste neyse biz öyle tercüme yaptık. Fatiha önce okunuyor tabii. Lafızda sonra ama izah ister. Evvela ne okuyorsun? 50 tane Fatiha okuyorsun. Ondan sonra da ne okuyorsun? 100 kere Kulüvallah okuyorsun. Kulüvallahu ehad. Sure yani. Surenin tamamı. İkinci rekata kalktın mı yine nasıl? Yine 50 kere Fatiha okuyorsun. 100 kere de Kulüvallahu okuyorsun. Sayıları da muhafazaya dikkat etmek de lazımdır. Ertesi sabahta ne yapıyorsun? Oruca niyet ediyorsun. Mesela tam Recep-i Şerif geliyor mesela. Recep'in ilk cuması uyar, regaib uyar, Miraç gününün orucu uyar. Yani öyle de bir gün denk getirirsen hem gecesi mübarek, hem günü de ertesi gün oruç. Mesela Miraç gecesi gibi, regaib gibi falan çok da dengele gelir. Yani fazilet bakımından, duanın kabulü bakımından. Zaten o kadar balı yedin mi 3 günde oruç tutarsın. Mübarek adam daha ne yiyorsun daha? Efendim, 40 gün geçmeden inşallah imanın sadıksa, itikadın kuvvetliyse bütün Kur'an'ın hafızı olursun. Ya sen 80'de ol. 80 günde ol. Ona da razıyız. 10 ayda ol. Ona da razıyız. Hafız olursun inşallah. Ha bu tabii 40 günde hafız olmak mümkün mü? He? Bir haftada oldu İmam Ebu Yusuf. Yani İmam-ı Azam dedi ki ya, geldi fıkıh öğreneceğim dedi. Dedi ki hafız mısın? Değilim. Git hafız ol da gel dedi. Biz şimdi adam hafız ol da gel desek 2 sene 3 sene arası falan ortalama bekleriz adamı geri. <laughs> Geldi dedi ki hocam fıkha geldim derse. Dedik ya sana hafız ol. Oldum hocam. Nereden sorarsan sor. O zaman da İmam-ı Ebu Yusuf oluyorsun yani. Sen onun için bu kadar balı yedikten sonra illa bir şey olursun. Mübarek adam. Günlük sakızı acayip kafayı açar. Hele 50 Fatiha, 100 kulüvallah ayakta pataküte yapma. Doğru oku. Harfleri doğru çıkar. Mevla'nın huzurunda olduğunu bil. Huzur üzere de o namazı da kılarsan senden bir şey olur abi. Ben senden ümitliyim. Bunu yapabilirsen doğru düzgün, imsaktan evvel de bitirirsen Allah'ın izniyle kafan çalışacak, hafızan artacak, unutkanlığın gidecek. Allah'ın izniyle Kur'an'ı ezberlerken efendim teyp gibi kafana geçecek inşallah. Allah nazardan muhafaza edecek. Fazl-ı keremiyle çoluk çocuklarımızdan hafızlık yapanlara veya sizlerden heveslenenler varsa Allah Teala onlara da nasip eylesin. Amin. Tarifin detayı için derginin son sayfasındadır. Bakarsınız tek tek ben anlattığımı düşünüyorum. Nasıl? He? Biraz tabii izah lazımdı. Zor biraz. İzah lazım çünkü adamlar fabrikaya sipariş verecektiler az daha Kütahya'ya. Bizim bu mescit kadar şey arıyorlardı, tabak. Tabii rekor kitabına girmek için. Çünkü sığmıyor diyor. Ben <laughs> mübarek adam. Biri bitti, öbürünü ondan başla, öbürünü ondan başla. Hepsini de aynı suyla sıvadım. Bütün ayetler suya geçti mi? Geçti daha be. Maksat hasıl oldu biz ne? Aynı tabağa yazacak kadar tabak bulunamayabilir. İnşallah amel edersiniz. Allah Teala amele muvaffak eylesin.